Merhaba değerli dinleyiciler. Olay iki bin on beş senesinde gerçekleşti. Biraz kendimden bahsedeyim. altı kişilik bir ailenin ikinci çocuğuyum. on altı yaşında başımdan geçen olayları anlatmaya çalışacağım. Küçüklüğümden beri şerlere meraklıyımdır. Nerede bir şerli konusu açılsa hemen pür dikkat dinlemeye kesilirdim. Korka korka da olsa dinlerdim ve daha da çok meraklanırdım. Büyüklerime sorsam bana kızıp sus diye böyle şeyler düşünme derlerdi. Ve büyüdükçe bu olaylara ilgim arttı ve çok araştırma yaptım. Yapmaz olaydım. Güddam ilmi ile, ifritlerle ve tüm şerli alemi hakkında internetten araştırıp kulaktan dolma bilgilerle, kitaplarla araştırırdım. Bu şerlilere ilgim çocukluktan beri vardı. Anneme musallat olmuşlardı. Bazen gece uyumayıp babamla annemin konuşmalarını dinlerdim. Annem hep derdi işte geldiler filan. Bizi izliyorlar derdi. Ben de korkup battaniyeyi kafama kadar çekip uyurdum. Ve dine bağlı bir aile olduğumuz için bu gibi şeylere inanıp hassasiyet gösterirdik. Neyse konumuza dönelim. Bilgi edindikçe ilgim artıyordu şerlilere. Ve beni çok kez uyardılar. Çok uğraşma sana da gelirler diye. Tabii ben de erkekliğime laf getirir miyim? Ben de gelsinler Ademoğlunun gücünü görsünler derdim. Ve çok pişman oldum. Siz siz olun sakın uğraşmayın. Tüm hayatım, psikolojim darmadağın oldu. Bir Haziran gecesiydi. Yine telefondan nete girip araştırma yapıyordum. Şerliler hakkında hikaye okuyordum. Urfa'yı bilen varsa çok sıcak olduğu için damda uyuruz. Ve ailemin hepsi uyumuştu. Ben de telefonda okuduğum hikayeler yüzünden gözlerim kızarmıştı ve ağrıyordu. Sıcak ve boğucu olan hava aniden buz gibi oldu ve hikayelerin verdiği korkuyla hemen yatağa girip uyumaya çalıştım. Nereden bilebilirdim ki her şey o gece başlayacak? Çok uykum olduğu için hemen uyudum ve o gece her şey başladı işte. Rüyadaydım ve bizim evin bahçesinde siyah keçilerin bağlanmış olduklarını gördüm. Ve yanlarına yavaş yavaş gidip baktım. Ve hepsi bana bakıyorlardı. Sanki beni bekliyorlardı. Yanlarına biraz daha yaklaştıktan sonra durdum ve içlerinden büyük ve daha kara olan bir keçi bana doğru hafif geldi. Arapça bir şeyler bağırdı. Sen hep bizimle uğraştın, sıra bizde deyip hepsi birden gülmeye başladılar. Ve korkudan eve doğru kaçıyordum. Ben kaçtıkça sanki ev daha da uzağa gidiyordu. Bir sesle uyandım. Annem kaldırdı, ne oldu? Kötü bir rüya mı gördün? Bağırıyordun dedi. O zaten hasta olduğu için yok deyip geçiştirdim.
Annem uyandırmıştı ve kalktım, biraz ileri gidip sigara içmeye başladım. Ve bu rüyayı neden gördüm? Hemen kötüye yormak istemedim. Sigaramı içerken ensemde aniden soğuk bir nefes hissettim. Dönüp arkama bakmaya cesaret edemedim ve kulağıma Arapça bir şeyler fısıldadılar. Sonradan öğrendiğime göre daha yeni başlıyoruz demişlerdi. Hemen içimden Nas Felak suresini okuyup hızlı adımlarla yatağıma geçtim. Ve yine bizim evin bahçesindeyim ve yine keçiler bana bakıyor. Gitmek istemiyorum yanlarına ama ayaklarım beni oraya sürüklüyor. Ve hepsi bana ters ters bakıyor. Yine büyük ve daha siyah olan keçi gelip önüme bağırıyor. Hep sen bizimle uğraştın, sıra bizde, biz seninle uğraşacağız diyorlar. Ve bu sefer yerimden dahi kıpırdayamıyorum. Ve bağıramıyorum. Kitlenmiş gibi yerimde duruyordum. O an oradan koşmak için her şeyimi verirdim. Ve sabah ezanı sesine uyandım. Uyandığımda kan ter içinde kalmıştım. Kalkıp namaz kılmak için abdest almaya, abdestimi alıp namazımı kıldım. Ve saat yediye kadar oturup ne olduğunu, ne yapacağımı düşündüm. Ve işe gitme saatim gelmişti. Giyinip işe gittim. Bütün gün aklımda neden böyle oldu diye nasıl kurtulacağımı düşünüyordum. Ve ne yapacağımı düşündüm. Ve bir hocaya gitmeye karar verdim. Hava kararmaya başladı ve içimi bir korku kapladı. İş yerinden çıkar çıkmaz bir abi dediğim insanı aradım ve başımdan geçenleri anlattım. O da bu işlerle ilgili ve bana Ahmet Hoca adında bir adres verdi. Ve hızlıca o adrese gittim. Hocanın evi iki katlı normal bir müstakil evdi. Kapıyı çaldım. yirmi yaşlarında bir yüzü kapalı kız açtı. Ve bunun hüddam olduğunu anladım. Ve beni içeri aldı. Onu takip ettim. Beni her yeri kapalı bir odaya götürdü. Karanlık odayı aydınlatan üç dört mum vardı. Ve hoca yerde oturup bir şeyler okuyordu. Kafasını kaldırıp otur dedi. Karşısına oturdum. Anlattım, başımdan geçenleri anlattım. Ve çok büyük bir olay değil dedi. Onları rahatsız edecek bir şeyler yaptın mı? Yok dedim ve ekledim. Çok araştırma yaptığımı anlattım. Ve bana onlardan uzak dur. Adlarını alma. Yoksa sana daha çok zarar verirler dedi. Ve bismillahsız yere basma dedi. Bir muska yazıp bana verdi. Boynundan çıkarma dedi. Tamam deyip kalktım. Muskanın verdiği güvenle eve doğru gittim. Biraz kafam dağılsın diye televizyon bakıyordum. Ailem damdaydı ve televizyon karşısında uyuyakalmıştım. Evet, uykuya dalmıştım. Uyandığımda saat gecenin dördüydü. O da ne? Hayatımda ilk defa rüyalanmıştım. Televizyonu kapatıp duş almak için banyoya girdim.
Ve hocanın bana yazdığı muskayı çıkardım. Banyoya girerken besmele çekmeden girmiştim. Cenabet olduğum için çekemedim ve yıkanmaya başladım. Sıcak suyu üstüme döktüğüm anda kalbime çok kötü bir sıkışma oldu. O da ne? Aman Allah'ım, etrafımda binlerce ağızdan çıkan feryat bağırış sesleri. Korkudan hemen gusül abdesti alıp çıktım, muskayı taktım. Biraz rahatlamıştım. Bir sigara içmek için balkona çıktım ve aşağıda onlarca şerli varlık bana bakıyordu. Boyları çok uzun, simsiyah varlıklar. İnan o anları hatırladıkça korkudan tüylerim hala diken diken oluyor. Evet, simsiyah varlıklar. Çok uzunlar, gözleri ateş gibi kıpkırmızı. Aklımdan şöyle geçirdim. Muska olduğu için yaklaşamıyorlar, onun için rahatsız edip giderler diye düşündüm. Çünkü bir şey yapmak isteseler saldırırlar. Neden? Nereden bilebilirdim ki? Hayatımın en büyük yanlışını yapmışım. Nas ve Felak okudum. Hepsi bir anda kayboldular. Ve ben bunları düşünüyorum. İki günde kurtulurum sanıyorum. Çünkü bunlar çok güçleri olmayan sıradan küçük şerliler. Biraz daha dışarı bakınıyordum ki o da ne? Annem aşağıda bana bakıp gülüyor ve beni çağırıyor. İlk başta inanamadım. Tekrar tekrar baktığımda evet annem, ama aşağıda ne işi var? Gecenin dört buçuğu. Şerlilerden önce yaptığım araştırma için şerliler asla dört dörtlük insan kılığına giremezler. Ya ayakları ters olur, ya yüzü yanık olur, ya gözleri farklı olur ve aklıma hemen bu geldi. Ama o karanlıkta ayaklarını göremedim. Hemen dama çıktım. Koşarak anneme bakmak için çıktığımda annem yatakta uyuyordu ve beni aşağı çekmek için bu bir oyundu. Uyumak istedim, uzandım, düşünürken uyumuşum. Rüyamda bizim evin bahçesindeyim ve yine önümde bu sefer keçi değil, şerlilerin gerçek hali. Hepsi bana yaklaşmak istiyor ama yaklaşamıyor. Ve içlerinden en uzunu, en vücutlusu öne çıkıp sen bizden birini aldın, biz de seni alacağız diyorlar. Bu sefer konuşuyorum, ne yaptım, nasıl aldım diyorum. Ben size bir şey yapmadım diyorum ama dinlemiyorlar. Bağırıyorum ve bir tokatla uyandım. Sırılsıklam olmuşum terden. Annem başımda ağlıyor. Babam sinirli bir şekilde bakıyor. Güneş çoktan doğmuş, babam tokata atan. Babam beni uyandırmak için ne oldu diyor sana, ölü gibi yatıyorum, bağırıyorum. Dedim, ne diye bağırıyordum dedi. Anlamadık, Arapça mı Farsça mı bir dilde bağırıyordun dedi. Dedim rüya gördüm. Önceden annem de yaşadığı için bu olayları az çok biliyorlar. Ne olduğunu, ne rüyası dedi, hatırlamıyorum. Korkutmamak için önemli bir şey değil dedim. Ve kalkıp hazırlandım, işe gittim. Ama bu olanlara bir akıl veremiyordum. Bu kadar derin düşünüyordum ki düşünmekten işe odaklanamıyordum. Biz işte çok tehlikeli olduğu için o gün çalışmadım. Makineleri kapatıp oturdum. Çay demleyip sigaramı yaktım, içmeye başladım. Ve düşünmeye dalmıştım ki aniden tüm makineler çalışmaya başladı. Ve yalnız olmadığımı anladım. Kalkıp makineleri kapattım. Patronu arayıp işim var diye izin aldım. Direkt hocanın evine gittim. Yine yirmili yaşlarda yüzü kapalı olan kızı açtı.
Ve bu sefer beni içeri almadı ve hocaya bağırmaya başladım. Ses yoktu hocanın. Adresini aldım, abiyi aradım. Numarasını aldım ve hocayı aradım. Bir köye gittiğini, akşam döneceğini söyledi. İnşallah bir şey yok dedi. Ben de hocam çok kötü şeyler olacak dedim. Akşam gece kaç olursa olsun beni arayın dedim. Tamam deyip kapattı ve eve gitmek için yola çıktım. Gidip biraz uyumak istedim ama gidemezdim. Annem anlardı bir şey olduğunu. Ondan dediğim abinin dükkanına gittim. Belki konuşmak biraz rahatlatırdı beni. Gittim selam verip oturdum ve biraz havadan sudan konuştuktan sonra hoca iyi geldi mi dedi. Biraz iyi geldi deyip anlattım her şeyi ve ben anlattıkça yüzü düştü ve inşallah korktuğum şey değildir dedi. Ne abi ne dedim, sustu. Ben de sinirli bir yapıya sahibim. Küfür edip bir sigara yaktım. Sigaramı içerken akşam beraber gidelim hocaya dedi. Tamam dedim. Sigarayı söndürdüm. Abi biraz uyuyalım dedim. Tamam dedi. Namazlık vardı, serip uyudum. Evet uyumuştum, yine rüya görmüştüm. Rüyamda yine bizim evin bahçesindeyim, yine şerliler bana bakıyor. Bu sefer annem ve babam, kardeşim de orada. Ayaklarına bakıyorum, ters. Şerli olduklarını bildiğim halde yine de gidiyorum. Herkesin bir zayıf noktası var. Benim zayıf noktam da ailem. Ve gidiyorum, ailemin gözlerinin rengi ateş kırmızısı. Bana çok sinirli bir şekilde bakıyorlar. Ailem hep bir ağızdan, sen onlardan birini aldın, onlar da bizi alacak diyorlar. Ve uyandım. Uyandığımda çoktan akşam olmuştu. Başımda o abi bana korkulu gözlerle bakıyordu. Ne oldu dedi. Anlattım ve çaresizce kafasını yere eğdi. Ben de hayatımda ilk defa bu kadar çaresiz kaldım ve sigara yaktım. Hemen annemi aradım. İyi mi diye sordum. Sesi iyi geliyordu. Ve içime su serpildi. Bana ne olursa olsun umurumda değil ama aileme bir zarar gelse o zaman işte o zaman kahrımdan geberirdim. Hoca aradı, eve geldim, gel dedi. Hemen gitmek için kalktım. Abi dediğim kişi nereye gidiyorsun dedi. Hoca çağırdı dedim. Tamam beraber gidelim dedi. Tamam dedim, dükkanı kapatıp gittik. Arabasına atlayıp yola koyulduk. on beş yirmi dakika sonra kapının önüne geldik. Kapıyı abi dediğim kişi çaldı. Tekrar o kız açtı. Abi dediğim insana dönüp bu kızı tanıyor mu dedim. Ne kızı dedi. Kapıyı açan kız dedim. Ne diyorsun oğlum, manyak mısın dedi. Ve başımdan aşağı kaynar sular döküldü. İçeri girdik. Hoca gel oğlum dedi. Gittim oturdum. Ve ne oldu anlat dedi. Başımdan geçenleri anlattım. Hocanın da yüzü düştü. Kaşlarını çattı. İnşallah aklıma gelen başıma gelmez oğlum dedi. Ne oldu hocam dedim. Merakla biraz sinirli bir şekilde. Sakin ol oğlum. Bekle biraz dedi. Yatsı ezanından sonra bir ritüel gerçekleştireceğiz. Tamam dedim. Ama içimi korku kapladı. Önceden ritüeli çok duydum ama ilk defa katılacaktım. İlk defa görecektim. Ve oturduk. Kafama takılan o soruyu sordum. Hocam bu kızı ben görüyorum ama Abi görmüyor dedim. Senin perdelerin açılmış dedi. Abi lafı atladı hemen. Ne kız hocam dedi. Bir şey yok evladım dedi. Abiyi korkutmamak için. Öyle demişti. Peki deyip sustu. Lafa ben atladım. Peki kapıyı kim açtı diye sordum. Hoca dedi ki kapı otomatik, ben düğmeye basıp açtım dedi, uzatmadı. Tamam deyip sustum. Hoca kalkıp çay yaptı. O kız ise odada ayakta duruyordu. Ondan korkmuyordum çünkü biliyordum ondan bana zarar gelmez. O hocanın emrinde çaylarımızı içtikten sonra hoca bana dedi kalk abdest al. Yatsı vakti gelmişti. Kalkıp abdest aldım ve içeri geldiğimde hoca ritüel için her şeyi hazırlamıştı. Her şeyi hazırlamıştı. Önünde bir bakır kase, bıçak, biraz ot, kağıt ve kalem vardı. Mum vardı. Hoca kağıda bir şeyler yazdı ve bana su kaynat getir dedi. Kalkıp su kaynattım, getirdim. Kasenin içine döktü ve yazıları bitirdi. Diğer odaya geçip namaz kılalım dedi. Kalkıp namaz kıldık. Sonra yanımda gelen abiye, evladım sen bulunmasan daha iyi olur. Sen bu odada kal, ne olursa olsun diğer odaya gelme dedi. Kapıdan pencereden de uzak dur dedi. Ve biz hocayla ritüel yapacağımız odaya geçtik. Oturdu hoca, mumları yaktı. Üç tane mum yaktı. Sordum neden üç mum diye. Şerlilerden üç sözcü çağıracağız dedi. Başkan yardımcı gibi bir şey. Peki dedim. Hoca kesinlikle konuşma dedi. Ne olursa olsun ağzını açma ve pencereye sakın bakma dedi. Tamam dedik, başladık. Hoca önce mumları yaktı. Elimi kesip kanımı kaseye damlattı. Ezbere bir şeyler okudu. Sonra kağıda yazdıklarını okudu ve yakıp suya attı. Mumlar gitgide ateşlendi. Odaya üç gölge geldi. Etrafımızda dönüp duruyorlardı. Hoca adımı söyleyerek bu Ademoğlundan ne istiyorsunuz dedi. O bir katil dediler. O bizden birini aldı, biz de onu kim korursa, kim kollarsa tüm sevdiklerini alacağız dediler. Hoca da o bilmeden öldürdü dedi. Ben de korkudan geberecektim. Neredeyse gözüm kapalıydı. Gözümü açtım, mumların ateşi komple odayı aydınlatıyordu. Cama gözüm takıldı ve o da ne? Aman Allah'ım, annem beni çağırıyordu. O anda tüm her şeyi unutup annemin yanına gitmek istedim. Tam kalktım gidiyordum, hoca kolumdan tuttu ve kendime geldim. Hala ritüel yapıyorduk. Oturdum. Annem gördüğüm kişi hemen bir şerli haline dönüp kin nefretle bana baktı.
Ve hoca hemen ritüeli bitirdi, mumları söndürdük, ışığı açtık. Aniden o abiyi bıraktığımız evde cam kırılma sesi geldi. Koşarak oraya gittik. Hikaye uzun olduğu için iki parça olarak yayınladım. Dinlemiş olduğunuz parça birinci bölüme aittir. İkinci bölüme geçmek için ekranın sağ üstündeki kart bölümünü bakabilirsiniz veya açıklamalardaki video linkinden ulaşabilirsiniz.